Hanımlar beyler, 8'de Sağlık en doğru sağlık bilgileriyle devam ediyor. Hepinize tekrardan muhteşem bir gün diliyorum. İyi sabahlar olsun herkese. Değerli bir hocam var. Bugün hemoroid konuşacağız. Genel cerrahi ve hemoroid uzmanı operatör doktor Mehmet Durmuş Kurt şu anda yayın konuğum. Hocam iyi sabahlar. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyidir. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler, sağ olun. Bugün hemoroid konuşacağız. Esasında herkesin konuşmaktan kaçındığı, utandığı da diyebiliriz değil mi hocam? Ama çok da yaygın bir rahatsızlık. Hemoroid rahatsızlığı. Hemoroid nedir ve nasıl oluşur hocam? Sizden dinleyelim.
Hemoroid rahatsızlığını insanlar genelde dile getirmiyorlar. Mahremiyet duygusunu ön plana alıyorlar ve birbirlerine anlatmıyorlar. Hemoroid aslında makat bölgesinin bir hastalığıdır. Bu hastalıkta gözüken şeyler kanama, kaşıntı, ağrı, dolgunluk hissi gibi belirtiler ortaya çıkar. Hemoroidin bulunduğu yere göre iç hemoroid veya dış hemoroid diye ayırabiliriz.
İkiye mi ayrılıyor?
Genelde ikiye ayrılır. Bir de eğer kan birikirse dış hemoroidler özellikle onları da ayrı bir sınıf olarak da trombozu hemoroid diyebiliriz. Ama genel itibariyle hemoroidleri ikiye ayırırız. İç hemoroidler ve dış hemoroidler olarak.
Halk arasında çok konuşuluyor. Şimdi hemoroidin dişisi erkeği olur mu diye. Var mı böyle bir şey hocam?
Hemoroidin dişisi erkeği olmuyor ama halk arasında dışa doğru meme yapmış olan hemoroidler, yani dış hemoroidlere ya da iç hemoroid olup da dışarı çıkıp da içeri girmeyen grade 4 ileri evrelere dişi hemoroid diyorlar. Veyahut da genel kanı olarak da hasta ameliyat olmuş, tedavi görmüş, fayda görmemiş, nüksetmiş hastalara da sende dişi hemoroid var diyorlar.
Nüksetme durumu söz konusu mu hocam?
Tabii iyi tedavi edilmezse hastalarda nüks etme ihtimali yüksek zaten. O zaman da sende dişisi varmış, yapacak bir şey yok deyip işin içinden çıkabiliyoruz.
Peki makat bölgesinde kanama dediniz değil mi hocam?
Evet.
Peki her kanama hemoroid midir?
Makat bölgesinde olan her kanama hemoroid değildir. Bunlarda bir kısmı malin hastalıklar olabilir ama çoğunlukla benin hastalıklar, iyi huylu hastalıklardan gözükür. Aynı zamanda diğer makat bölgesinde diğer hastalıkları olan anal fissür, anal fistül, pilonidal sinüs gibi hastalıklar da bu karışabilir.
Peki en çok korkulan soru, hemoroid kansere dönüşür mü? Şu anda TV8 ekranlarında herkes bizi izliyor hocam. Çok önemli bir soru sordum size. Evet, hemoroid çok yaygın ama kansere dönüşür mü, dönüşmez mi? Bunu sizin ağzınızdan dinleyelim.
Hemoroid kanserleşmez, kanser de hemoroid olmaz. Fakat kesinlikle alakasızlar.
Alakasızlar yani.
Fakat Aynı anda hem kalın bağırsak kolon kanseri olabilir, hem aynı zamanda hemoroid olabilir. Çünkü kolon kanserinde bağırsak alışkanlıkları değişiyor. Kronik kabızlık ya da ishal olabilir, kanamalar olabilir.
Kanamalar olabiliyor.
Bunlar da hemoroidle karışabilir. Ama hemoroid kanserleşmez, kanser hemoroid olmaz.
Noktayı koydu hocamız, <laughs> tamamdır. O zaman bu hemoroid yaşayan ki çok yaygın hocam, onlar için iyi bir haber.
Tabii.
Peki bıçak altına yatmadan kurtulmak mümkün mü? Ameliyatsız tedavi hemoroidde gerçekten var mı? Yoksa gerçekten sadece ameliyat mı yapılması gerekiyor hemoroidin?
Her hemoroidi ameliyat etmek gerekmez. Grade 1, Grade 2 internal hemoroidlerde diyet düzenlendiği zaman, yaşam tarzı düzenlendiği zaman hiçbir şey yapmaya gerek yok. Hasta ilerlemez ve öylece kalır ve düzelebilir. Ama çok ilerlemiş hemoroidlerde, uzun süren hemoroidlerde ise halk arasında ise genel bir kanı hemoroidlerde ameliyat yapalım diyorlar. Ama aslında bütün bunlar yine ameliyatsız bir şekilde tedavi edilebilir.
Ameliyatsız tedavisi var.
Tabii.
Ama anladığım kadarıyla başlangıçsa.
Başlangıç seviyesinde hiçbir şey yapmaya gerek yok. Diyetle ve yaşam tarzıyla tedavi edilebilir. Ama
Kabızlık bu işin düşmanı hocam, anlaşıldı.
kesinlikle kabızlık,
O zaman lifli gıdalar diyebilir miyiz hocam? Lifli gıdalar, doğru beslenme, hareketli yaşam.
bunlar hemoroid oluşumunda önemli. Sedanter yaşam dediğimiz hareketsiz yaşamda, lifsiz fast food tüketimi özellikle bunlar hemoroide yol açabiliyor.
Hareketsiz yaşam, saatlerce masa başında oturmak.
Bazı meslek grupları
Evet, ben onlara şey diyorum hocam, kalkın şöyle bir tur atın. Bir azıcık ben de burada mesela hocamızın karşısında oturuyorum sabahtan, yani bayağı uzun sürüyor tabii şeyimiz, çekimlerimiz. Mesela hani kalkıyorum ayağa, iki kolumu geriyorum, bir şey yapıyorum. Vücudum rahatlıyor. Mesela bu ihtiyacı hissediyorum kendimde.
ama tır şoförü gibi uzun yol şoförleri, askerler ya da polisler gibi insanlarda bu tür şey olmuyor.
Mesela
Bunlar da muhakkak oluyor zaten.
oluyor zaten muhakkak. Çok oturmak, değil mi hocam? Hareketsiz yaşam.
Evet.
Evet, mühim. Peki son zamanlarda çok konuşuluyor. MDK nedir ve neden bu kadar gündemde hocam?
Bir önceki aslında soruyla ilişkili bu. Biz MDK yöntemiyle hemoroidleri ameliyatsız bir şekilde tedavi edebilmekteyiz. Yani başkalarının ameliyat dedikleri hemoroidleri bu yöntemle ameliyatsız bir şekilde lokal anesteziyle hastaneye yatış gerektirmeden tedavi edebilmekteyiz.
Günübirlik.
Günübirlik, hatta hasta yürüyerek geliyor, konuşarak işlem yapılıyor. İşlem bittikten sonra da evine gidiyor. Sanki dişini çeker gibi, tırnağını çeker gibi ufak bir operasyon düşünebiliriz.
Ufak bir operasyon. Uyuşma,
Tabii lokal anesteziyle yapıyoruz bunu.
lokal anesteziyle. Yani bir şey.
Sadece o bölgeyi, spinal anestezi değil, genel anestezi değil, sadece o bölgeyi uyuşturularak.
Evet, anladım. Sadece lokal anestezi.
Peki MDK'yı diğer hemoroid tedavi yöntemlerinden ayıran en önemli farklar nelerdir hocam?
Bu yöntemde demin bahsettik. Özellikle lokal anestezili olması, hastaneye yatış gerektirmemesi, hastaların kullandığı diğer ilaçlar varsa, kan sulandırıcı gibi ilaçlar varsa bunları kesmeden bu tedavi yapabilmekteyiz. Bu hastalık kesinlikle daha konforlu, hastaneye yatış gerektirmiyor ve hayata, işe dönüş daha hızlı olmaktadır.
Daha konforlu bir tedavi.
Komplikasyon oranı diğerlerine göre oldukça düşüktür ve nüksetme, tekrarlama oranı da oldukça düşüktür.
O zaman nokta atışı bir tedavi bu.
Kesinlikle ideal bir hemoroid tedavisinde bence şu olmalıdır. Bir,
Herkese oluyor mu peki bu tedavi hocam? Yani her hemoroid bu şekilde MDK ile tedavi yapabiliyor mu?
her tür hemoroidi bu şekilde MDK yöntemi tedavi edebiliriz. İdeal bir hemoroid tedavisinde olması gereken öncelikle hemoroidi besleyen o damarları, toplar damarları bir yok etmek. İki, hemoroidin kendi nüvesini yok etmek. Üç, nasılsa biz kilo verdiğimiz zaman dışta sarkan deriler oluyor ya, aynı hemoroid tedavisinden sonra dışta sarkmış deriler, rezidü dokular kalacak. Onları yok etmek gerekecek. Bütün bunları yapabilen ideal bir tedavi yöntemi olarak sunabiliriz. MDK yönteminde ise kişinin kendi özelliğine göre göz rengi gibi, parmak izi gibi nasıl farklısa hemoroid tedavisi de kişinin kendi özelliğine göre farklı şekilde tedavi olmaktadır. Yani burada hastalara yüksek teknoloji cihazları, yüksek analiz sistemleri kullanıyoruz. Kişiye özel çözümler üretiyoruz. Dolayısıyla bir hastaya kullandığımız cihazdan bir başkasına kullandığımız işlem ve de cihaz farklı olabiliyor. Ve kişiye özel çözümler sunduğumuz için diğer yöntemlere göre daha üstün olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. O zaman artıları çok hocam.
Artıları oldukça fazla.
Oldukça fazla. Ama çok bilinmiyor.
Çok bilinmiyor çünkü
Gündemde evet konuşuluyor ama hani böyle çok da bilinmiyordu.
ama artık bundan sonra herkes duyacak artık, uygulamaya başlanacak.
Bundan sonra duyacak. Evet, sizler böyle geldikçe, anlattıkça herkes daha çok öğrenecek ve güvenecek diye düşünüyorum. Hocam evet, yani çok teşekkür ederiz bu güzel bilgiler için ama dediğim gibi programın başında da söyledim, hemoroidle ilgili konuşmaktan işte utanıyor, çekiniyor insanlar. Siz buradan son olarak söyleyeceğiniz bir cümle varsa sizin ağzınızdan dinleyelim o insanlar için.
Toplumda çok yaygın bir hastalık olan neredeyse yarıdan fazla insanda hemoroid var. Bu insanlar mahcubiyet duygusu, utanma duygusuyla doktora gitmekten çekiniyor, tedavi olmaktan geciktiriyor. Gecikince hastalık ilerliyor, bir takım komplikasyon ortaya çıkabilmektedir. Dolayısıyla hemoroidi olan bir insanın geciktirmeden, utanmadan, çekinmeden MDK yöntemiyle tedavi edilebilir. Mahremiyetine özen gösterilerek konforlu bir şekilde tedavisi sağlanabilir.
Hocam ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Her zaman beklerim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olasınız. İyi günler efendim.
Teşekkürler. Hanımlar beyler 8'de Sağlık en doğru sağlık bilgileriyle devam ediyor. Ben hemen geri geliyorum.